Oğlum bak yemin ederim şimdi bir tanesine dalacağım ha. Niye gülüp duruyor oğlum bunlar? Fermuarım falan mı açık diyeceğim.
Aa, çok güzelsin ya kanka, ona gülüyorlardır.
Gökhan'cığım, iç dış yıkama yaramış bakıyorum. Performans yine zirve. Bir şey soracağım kanka. Bu mide yıkanırken o hortumu üstten mi sokuyorlar yoksa...
Bilemiyorum Oğuzcum. İstersen sağlık sektöründe çalışan ebene bir danışayım buna ha?
Modern tıp mucizesi. Adamın midesiyle birlikte ağzının pisliğini de almışlar abi.
Bundan sonra böyle. Merve'ye kendisi yeniden yengeniz olur. Bir takım sözler verdim. Böyle kıskançlık, küfürbazlık bende yok kardeşim.
Ya beyler bu arada Yaprak nerede?
Bir insan bir lafın üstüne ancak bu kadar çirkin gelebilirdi.
Buna ne olmuş lan böyle? Üstüne ilaç sıkılmış, sineğe dönmüş. Ho!
Günaydın.
Günaydın.
Çok mu kötü gözüküyor?
Aa, yok yok tatlım, harika görünüyorsun. Tek eksiğin... Şimdi oldu.
Ya bir şey diyeceğim kankacığım, sen yapmazdın böyle şeyler.
Allah ben en son çikolata yiyordum, sonrasını hatırlamıyorum.
Kanka bak şöyle düşün, en azından şampuan içmiyorsun.
Aynen. Ya da kankanla öpüşmüyorsun.
Kimi öptün lan?
Ali. Sen söyledin.
Ne oldu? Kızdın mı? Şişt, ne yapalım biliyor musun? Öpüşüp barışalım. Ha? Sen seversin böyle. Öpüşüp barışalım. Ha?
Oo! Çifte kumrular da buradaymış. Aslında siz kumrudan daha çok yaldızlı bambu maymunlarına benziyorsunuz. Yaldızlı bambu maymunlarını biliyor musunuz? Ha? Yavaş!
Affedersiniz hocam, derse yetişmeye çalışıyorum.
İşte okula diye A V M'ye geldiğini zanneden bir kafası karışık daha. Merakımı bağışla küçük hanım. Bir etek daha ne kadar kısalabilir acaba?
Bu çakma moda jürisi yorumlarınız bittiyse izin verir misiniz?
Anlamadım delikanlı.
Diyorum ki şu an insanları alıkoyarak öğretimlerine alenen engel oluyorsunuz. Bir eğitimci olarak bunun etik dışı olduğunun farkındasınızdır umarım.
Sen bir müdürle konuştuğunun farkında mısın? Sözlerini geri al ve derhal benden özür dile.
Elbette. Siz de benzer şekilde aşağıladığınız tüm bu öğrencilerden özür dilerseniz neden olmasın?
Yeter bu kadar. Bugün velini çağıracağım ve seni okuldan uzaklaştıracağım.
Bunu yapmanızı tavsiye etmem. Zira babam öğrencilerinize yaptığınız bu çağ dışı mobbingi duyduğunda size okkalı bir dava açmak için sabırsızlanacak.
Bu burada kalmayacak makak sürüleri. Burada kalmayacak bu.
Onlar niye gülüyor bana? Niye gülüyor?
Evet, hanımlar beyler günaydın. Yerlerimize geçelim. Sıraları boşaltalım. Böyle önden arkaya doğru sınav kağıtlarınızı verin arkadaşlarınıza. Lütfen yardım edin. Evet, boşalttık sıraları. Kağıt işi bitince başlayacağız.
Hey, darbe üstüne darbe. Ali kuşum ben nasıl doksan alacağım ya?
Sen o güzel başını rahat tut. Beni senden koparmaya kimsenin gücü yetmez.
Evet, bittiyse kağıt işi sınava başlayalım. Söyle Karademir.
Hocam okulumuzun bahçesinde göz göre göre bir Karademir ilkesi çiğneniyor. Bırakın gideyim.
Sınavdan sıfır almış sayılacaksın biliyorsun değil mi?
Hocam bir tarafta bilim, diğer tarafta tayt ve askılı giymiş bir sevgili.
Karademir kaybol.
Buyurun hocam.
Evet, sınavın ikinci boş kağıdı da Sinan Yorulmaz'dan geldi öyle mi? Ne oldu? Makyajını tazelemeye mi gidiyorsun? Acelen mi var?
Nasıl yani hocam, anlamadım.
Vallahi alınmadın inşallah. Ben okul grubuna paylaştığınız fotoğrafı gördüm.
Yok ben alınmadım da bir fotoğraf falan attım hatırlamıyorum. Bakayım mı?
Öyle mi?
Evet. Lan Oğuz. Ben çıkayım mı hocam?
Hadi.
Çıkayım ben.
Yaprak Ayvaz. doksan üç. Evet, bu isimsiz salyalı boş kağıt. Tekelioğlu.
Dün gece uyuyamadım da hocam.
Umarım değmiştir.
Hayatımın en güzel gecesiydi.
Bana bak Tekelioğlu. Bundan sonra beni şu Gamze'den uzaklaştıracak herhangi bir iddiaya girersen çok fena yaparım ha.